Evet, tekrardan hayırlı akşamlar arkadaşlar. G F S akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen e, son gelişmeleri kısaca inşallah bakalım. Evet, sıcaklıkla başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta görüyorsunuz evvelallah bayağı bir yine kuzeyden e, ilerleyen sarkan evvelallah bir soğuk hava e, görünüyor, serin hava görünüyor arkadaşlar. Yine kuzeyimizde oldukça sonbahar havası görülebilir. Evet, ardından arkadaşlar tekrar sıcak hava beklentisi var. Yine kuzeyimizden geçen bir e, serin bir hava dalgası görünüyor. E, ayın şöyle yirmisine doğru. Yani Temmuz geneli arkadaşlar oldukça sıcak olmaya devam edebilir. E, yine bir serin dalga alsak da e, genel olarak sıcak bir Temmuz geçireceğiz gibi görünüyor. Evet, yağışa geçtiğimizde ise arkadaşlar görüyorsunuz e, hafta sonu inşallah beklenen yağış yine G F S'de bayağı kuvvetli bir şekilde görünmüş. Evet, yani bu yağışlı sistem arkadaşlar bu yarısını yapalım. Oldukça e, maşallah bayağı bir yağışlı bol bir sistem. Evet, bu yağışlardan arkadaşlar şöyle e, ayın dediğimiz gibi e, özellikle yirmisine doğru, hatta yirmisi gibi arkadaşlar bir Balkanlardan yeni bir yağışlı hava dalgası daha inşallah e, ülkemize gelebilir. Eyvallah. Evet, e, durumlar böyleydi arkadaşlar. G F S akşam güncellemesi böyleydi. Bir de son gelişmelere ülkemizde yakından bakalım. Evet, özellikle arkadaşlar Perşembe günü e, kuvvetli bir yağışlı hava, yarın da bekleniyor ama Perşembe daha kuvvetli iç kesimlerde. E, Ege'nin özellikle iç taraflarına arkadaşlar kuvvetli lokal gök gürültülü e, e, böyle bayağı güzel yağışlar bekleniyor. Ardından şöyle e, cumartesi arkadaşlar pazar görüyorsunuz. E, şöyle Karadeniz'den gelen bir dalga, ilk başta bir Balkanlardan iler gelen, ardından arkadaşlar e, inşallah Karadeniz'den ikinci dalga şeklinde bir, e, ilerleyen bir yağışlı hava dalgası var. Evet, daha çok arkadaşlar Karadeniz bölgesi bu yağıştan e, çok etkilenecek gibi görünüyor. Batı Karadeniz arkadaşlar. E, diğer Batı Karadeniz'in diğer kesimlerinde de var tabi. E, Karadeniz diğer kesimlerinde de bekleniyor. E, ama Batı Karadeniz arkadaşlar daha çok etkili olabilir. Batı Karadeniz'de. Evet, yarını görüyorsunuz arkadaşlar. İç kesimlerde ardından Perşembe daha kuvvetli olmak üzere iç kesimlerde bu arada bayağı bir nemli bir hava var. E, yani sıcak olan, güneşli olan bölgeler arkadaşlar nem çok yüksek. E, maşallah bayağı bir nemli hava var. E, görüyorsunuz arkadaşlar ardından şöyle Marmara'dan kısa bir yağış geçişi ama daha çok e, Batı Karadeniz'in, İstanbul'un Anadolu yakasının etkilendiği, Marmara Doğusu'nun etkilen, etkilenme ihtimali olan bir e, kuvvetli yağışlı dalga görünüyor arkadaşlar. Hafta sonu e, ikondan da görünmüş bu.
Yani yağış uzun süre devam etmesi bekleniyor arkadaşlar. Bu yüzden oldukça e, Batı Karadeniz'de ciddi bir sel ihtimali olabilir. Dikkat diyelim. Evet, inşallah arkadaşlar akşam güncellemesini E C M F'den paylaşacağız. Saat yirmi ikiden sonra kaçırmayın diyelim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. G F S akşam güncellemesi böyleydi. Görüşmek üzere.